Dostlar selam. Bugün biraz artık gün ortasında bir video çekiyorum. Dedim hazır fırsatını bulmuşken bir video daha patlatayım. Arayı çok açmayalım. Uzun bir süre açtık. O yüzden fırsat bulmuşken ben de her fırsat bulduğumda zaten video çekmeye çalışıyorum. Yani iş çıkış saati değil, bir şey değil. Niye bu kadar kalabalık bunu da anlamış değilim ya gerçekten. Enteresan bir yoğunluk oluyor gün içinde. Bu insanlar ne yapıyorlar ya? Bu insanlar çalışmıyorlar mı acaba? <laughs> Hadi ben <laughs> özel nedenlerden ötürü izinliyim yani. Geri kalanı ne yapıyor? Hepsi izinli olamaz bence ya. <laughs> Olamazlar değil mi hepsi izinli? <laughs> Bence olamazlar. Bu kadar insan aynı anda izinliyse bir sıkıntı var bence. Bugün öyle bir konudan konuşmayalım. Bugün ben size neyi anlatacağım biliyor musunuz? Saçlarımı nasıl kazıdığımı anlatacağım bugün size. Böyle cayır cayır bir saç kazıma videosu. <laughs> Bir kadının saç kazımasının toplumda, <laughs> çevrede, sosyal hayatta nasıl bir yeri olduğunu ve bu ön yargıların ne kadar aslında yanlış ve saçma olduğunu belki birazcık da konuşacağız. Çünkü ben saçlarımı kazıdım fakat genelde hep şöyle bakılıyordu. Ben de bununla çok fazla karşılaştım tabii. İlk gelen soru şuydu: depresyonda mısın? İkinci gelen soru da şuydu: hasta mısın? Yani hasta mısın derken belki bir miktar tahtalar eksik olabilir. Ama bu hastalıktan bahsetmiyorlar. Allah korusun kötü hastalıktan bahsediyorlar. Bildiniz siz onu. Bu süreç aslında benim için nasıl bir süreçti ondan bahsedeyim size. Planlı bir süreçti aslında. Yani ben zaten saçlarını kazımayı çok isteyen biriydim. Bu benim hayat planımın içerisinde vardı. Yani yıllar önceden sürekli heves ettiğim bir şeydi. Böyle dergi fotoğraflarında falan görürdüm saçları kazılı kadınları. Ünlülerde de var, dergi kapaklarında falan görüyordum. O kadar çok hoşuma gidiyordu ki. Çok küçük yaşlardan beri hoşuma gidiyordu bu benim. Ortaokul, lise çağlarından beri seviyordum. Hep de böyle şeydim, isterdim, çok hoşuma giderdi. Ama herkesteki şu şey var ya, cesaret algısı. Bir de ben saçlarıma inanılmaz düşkündüm biliyor musunuz? Yani liseye giderken hani böyle bir şey istiyorum, heves ediyorum ama hani saçlarım da böyle belimde bukle bukle saçlarım var. Saç rengim de açıktı zaten. Yaş ilerledikçe iyice koyulaştı. Ben küçükken sarışındım efsanesi var ya, onlardan birisiyim ben de ama gerçekten öyle. Yani hani bildiğim böyle güneş sarısı saçlarım var neredeyse, bukle bukle, çok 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 açık kumral. İleri yaşlarda da hani böyle biraz yaşım büyüdükçe. Lisede de yine aynı şekilde daha böyle aralarda sanki sarı tonlar varmış gibi çok açık kumral bir saçım vardı. Yaz olunca zaten denize gir çık güneş falan iyice açılıyordu. Böyle çok tatlı bir rengi oluyordu. Yani insan o saçlara da kıymak istemiyor ki ben hani saçlarıma düşkün birisiydim dedim ya. Eğer ki ben oldu o gün saçlarımı fönledim ve hava çok nemliydi, yağmur yağdı ya da saçlarım kabardı. O günüm gerçekten saçlarım bozulduğu anda canım sıkılırdı.
Böyle bunalıma girerdim resmen. Bu yüzden okuldan kaçıp eve dönmüşlüğüm var, biliyor musunuz? Yani gerçekten hani şu an düşündüğünüzde belki bazılarınız diyeceksiniz ki oha ne kadar saçma. Bence de öyle. <laughs> Yani şu anki Ezgi olarak bence de öyle. Ama o zaman öyle değildi yani. Ergenlik çağlarındayım. Demek ki kafamdaki güzellik algısını saçlarıma sığdırdığım için, bu çok ayrı bir konu tabii. Öyle hissediyordum demek ki, bilmiyorum. Neyse, hani istiyorum ama saçlarıma da düşkün birisiyim. Yapamam yani bunu, sadece imrenerek bakanlardan birisiyim. Ondan sonra bu heves ve istek böyle yıllarca sürdü. Tabii aynı zamanda rasta saçlara da bayılıyorum. Yani böyle inanılmaz hoşuma gidiyor. Ama onda da saçınıza kıyıyorsunuz bir nevi. Sonra işte geçici rastalar çıktı. Böyle hani Afrika örgüleri var ya, insanlar yaptırıyor, kendi saçını arasına katarak falan örüyorlar onu. Hani kendi saçına bir şey olmuyor teknik olarak. Onu örüyorlar, böyle belli bir miatta bozulana kadar işte 3 ay 3 ay bir şeyler kullanıyorlar onu. Ondan sonra çözüyorlar, saçlarla devam. Ama rasta dediği şey de kalıcı, yani gerçek rastalarda onu böyle tığ ile, eskiden bal mumuyla yapılıyormuş falan, onun böyle şeyine girmeyeceğim. <laughs> Yani mitolojik tarihine falan giriyormuşum. Onun böyle tarihine girmeyeceğim. Bal mumuyla yapıyorlarmış ama bal mumu inanılmaz şekilde pislik tuttuğu için <laughs> korkunç oluyor yani, hani o rasta saç için böyle insanların bir tiksintisi vardır ya, iğrenç falan. İşte bu oradan geliyor bu <laughs> tiksinti büyük ihtimalle. Bal mumuyla yapıldığı için eskiden böyle böyle karma karışık dolaşık böyle pis, hani üstüne de pislikler yapışmış bir saç olabiliyormuş. Ama artık öyle yapılmıyor. Yani tığla yapılan modeli var. Böyle bildiğiniz rasta tığları var. Hatta ben kendime kaç numara normal dantel tığıyla yapmıştım. İşte rastayı yapabilecek ölçüdeki bir tığ almıştım. Kendi rastalarımı da kendim yapmıştım. Oraya da geleceğim şimdi. Rasta saçı da çok seviyorum. Bayılıyorum böyle. Yani hele şeyi bile yok. Yani cinsiyeti yok. Hani kadın erkek hiç fark etmez. Rasta saç tamam. Öf. Oh balım benim. Bal gibi de rengi var spa. Bu da hayallerimden bir tanesi. Rasta saç yapmak istiyorum. Ondan sonra dedim ki bu da benim bir hayat planımın parçası. Rasta saçtan da şimdi nasıl kurtulabiliyorsun dostum? Rasta saçı kazıman gerekiyor normal saçlarına dönmen için. Şimdi hani şöyle de bir şey var. Açılabiliyor bu rasta saçlar. İşte saç kremi, işte rasta suyu gibi bir şeyler var böyle açılmasını sağlayan. Saçı yumuşatıyor. Saçın en ucundan tarakla böyle aça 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 gidiliyor. Şimdi bir bunun açılması için <laughs> profesyonel bir elde rastalanmış olması gerekiyor. Hani onlar değişik doluyorlar falan böyle işte. Hani saçı da çok böyle Allah'lık etmeden. Ki zaten ilk 3 ayda sürekli bakımlama falan gerekiyor. Bir sürü bir sürü işi var. Çünkü çabuk dağılıyor saç, böyle kaygan ve süzülgen bir yapı olduğu için çabuk çözülüyor. Ben dedim ki rastalarımı da kendim yaparım. Ama tabii ki açma gibi de bir hevesim yok. Neden? Çünkü zaten ben kazımak da istiyorum.
<laughs> Hali hazırda birini yaparsam öbürünü de kombine yapacağım. Yani hayalim bu. Kısa erkek model saçları da seviyorum. Pandemi patladığı dönemde böyle çok psikolojik bir içe dönüş birçoğumuz yaşadık ya. O dönem işte kendini bulma, kendini arama tırnak içinde. Aslında böyle baktığın zaman bazı insanların alay konusu olabiliyor ama daha önce de bir videomda hani ben kimim diye bahsetmiştik.
Kimim ben?
Aslında hayatımızdaki birçok kişi için birçok fikrimiz, onların ne sevdiği, ne sevmediği ya da hayatta ne yapmak istediği, hayat planında neler olduğu, hayalleri, bunları hep biliyoruz. Onlar anlatırken dikkatimizi çekiyor, dinliyoruz ama kendimizle ilgili bir halt bildiğimiz yok. Bunu konuşmuştuk o videoda zaten. Dileyenler hani oraya da gidip bakabilir. Şuraya bir yere kartı koyarım. Şuraya bir yere deyip şurayı bir yeri gösterememem mükemmel değil mi motorun üzerinde ya? Bir de böyle çukurlu çukurlu gidiyorum. Yani nereye? Şuraya veya şuraya. <laughs> Muhtemelen şurası oluyor ama bilmiyorum. Buralardan birine koyacağım işte. Oradan izleyebilirsiniz eğer isterseniz. O böyle içe dönüş olayı var ya, işte o dönem pandemide biraz bunu böyle yaşamıştım. Hani sevdiğim, ilgi duyduğum, işte hayatta yapmak istediğim ya ama cesaret edemediğim ya da yapmak için imkan bulamadığım şeyleri böyle, çünkü o kadar boş vaktim oldu ki evde yatarken, yani o pandemi sürecinde o kadar çok tavanla birbirimize bakıp <laughs> bir öyle içsel sorgunun başlayacağı ve devam edeceği o kadar uzun zaman oldu ki. Ben o zaman karar verdim. Dedim ki abi hayat çok kısa. Zaten pandemiden önce de işte ben babamı da çok ani kaybettim. Hani böyle bir hastalıkla falan boğuşmadan ani bir ölümle kaybettim. Dolayısıyla üzerine de bir de 2 yıl sonra pandemi patlayınca bakıyorsun yani insanlar pat küt gidiyor. Yarını yok, şakası yok <laughs> yani bu işin. Sevdiğin şeyleri niye erteliyorsun o zaman? Yani tamam hiç yapacak imkanın yok. Maddi falan hani tamam okey hani ama bir şekilde kendini de bir ufak tatmin edecek bir şeyler yapabilirsin belki yine de, hani bilmiyorum. Hani niye erteliyorsun? Çok pahalı şeyler de değil yani hani o dönem düşündüklerim. Hani karşılayamayacak güç dediğim cesaret yok ama. Ya da işte bunun gibi saç kestim küstüm falan muhabbetleri. Dedim ki ben niye yapmıyorum abi? Düşündüm ya, hayat bu kadar şeyken, anlıkken. Ya ne kaybedersin ya? Hasta değilim dedim ya, şükür hani. Bu dedim saç sağlıklı olduktan sonra çıkar. <laughs> Yani mantığı bu bunun, saçın çıkması. Mantığı bu. Bir rahatsızlığın yoksa önemli olan şey sağlık ve sağlıklıysan bu saç tekrar çıkacak. Tekrar uzayacak da. Saçlarımın kısa olduğu, hani böyle omuzlarda falan olduğu dönem, kötü olduğu dönemler de oldu ama bunu kafaya koyduğum dönem yine saçlarım belimde uzun. <laughs> Tam da böyle istediğim kıvama da gelmiş, uzatmak istiyordum o dönem. Yani ondan önceki dönem daha doğrusu. Dedim ki Yani ben dedim bu işi yaparım. Bir de bende şey yok. Karar verdiysem onu gidip yapacağım. Hani beklediğin zaman o iş böyle soğudukça soğudukça ne hevesin kalıyor ne de hani o böyle yüklediğin cesaret, o yapabilirlik var ya, o kalmıyor abi. O yüzden ben tez canlıyım. Karar verdiysem gidip yaptıracağım onu. Karar verdim. Saçımın böyle sağ tarafını şöyle kazıyacağım. Eyvah. Abi bir tane düzgün yer olsun ya. Dının dın dının dın dın. <laughs> Mario'nun bir canı gitti. Neyse. <laughs> Aldım tıraş makinesini elime. Bizim A blokta bir tane kadın kuaförü abimiz var. Oraya gittim. Ondan sonra makineyi de şarj ettim. Bunu götürdüm.
Abi benim şurayı kazırsın değil mi? Ben düzgün ayıramam şimdi.
Dedim. Ben dedim şu an düzgün ayıramayacağım için sen yapabilirsin değil mi? Yaparım Ezgi dedi. Ne kadar kısaltacağız? Sıfır. <laughs> Vur dedim, sıfır makineye vur. Böyle bildiğin orası ayna gibi parladı kafa. Nasıl parlıyor ama bembeyaz. <laughs> Ondan sonra kafama kapşon taktım. Yağmur yağıyordu. Eve doğru koştum. Annem dedi ki bir bakayım. Suratı böyle bir büzüştü. Ne yaptın dedi, hiç belli değil. Bu ne ya dedi. Ben bu kararı verdiğimde 30 yaşındaydım. Şöyle suratını büzüştürdü, dedi ki 30 yaşına geldin dedi. Yaptığın işlere bak dedi. Ben de yaşla bunun ne alakası var dedim. Uzun bir süre böyle sağ taraf kazılı gezdim. Sol normal uzun, efsaneydi. O fotoğraflardan bir tanesini de koyacağım şimdi buralara. Rasta da istiyorum ya, biraz dedim böyle kullanayım. Bundan sonra da ben rasta yaparım. Enseye 2-3 tane yapsam yeter. <laughs> İstanbul'a gitmiştim o zaman. Enseme böyle yapay rastalardan, tabii kendi saçıma tığlattım onu ama yapay rastalardan yaptırdım böyle, eklendi falan saçıma. Ondan sonra yani doğal olmayan bir şey gözümü tırmalıyor. Gün geçtikçe 3 tane rasta yaptırmıştım enseme. Gözümü tırmaladığı için ben şey istedim bunu. Gerçek rasta olsun. Zaten hedeflerimden birisi benim bu. Yapayım dedim abi bunu. Araştırdım. Benim de saçlarım biraz ince, yani bayağı ince telli ve az da böyle gürül gürül saçlarım yok benim. Ek saç aldım. Onları bir güzel kendi saç, ama var ya günler sürmüştü böyle. Acayip uzun sürmüştü. Ben böyle onu kendi saçıma tığlaya tığlaya gecenin körlerine kadar rastalarımı yaptım. O halimin fotoğrafını da koyarım. Ondan sonra bayağı da uzun bir süre yine rastayla gezdim. Ama rastalarım çok güzeldi. Böyle metal boncuklar falan hala özlüyorum. Saçlarım biraz uzamaya başladı ya şimdi. Tekrar aklım gidiyor yani. Aklım gidiyor rasta yapmak <laughs> için tekrar. Ama şu anda da tam o hadi yap evresinde değilim. Yani şu anki saçımı da seviyorum. Bir süre bunu kullanma arzum var. Dolayısıyla hani böyle hadi gideyim yapayım şeyi böyle yok şu anda. Ama seviyorum. Tekrar yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Ondan sonra bayağı da öyle gezdim. Rastalarım çok tatlıydı. Bebek gibi de bakıyorum. Bakımı biraz zor. Islak bırakmamanız gerekiyor. Olabildiğince kurutuyordum falan. Çünkü nemli kaldığı zaman koku yapabilir. Neticede böyle Tığla ilmek ilmek birbirine tiftilmiş bir şey yani. Tiftiyorsun saçı bildiğin. Bir de ben kendim yaptığım için iyi tiftim saçlarımı. <laughs> Dolayısıyla öyle saç kremiyle, rasta suyuyla, cartla curtla böyle ayrılacak, tekrar tarayıp açılacak kıvam. Pişmaniye gibi bir saç oluyor sonra o. Yani gerçekten şaka değil, pişmaniye gibi bir saç oluyor. Yani o saçtan bir daha hayır gelmez yani benim yaptığım rastanın açılmasıyla. Gülce var. Gülce İbanoğlu. Abi bu ne?
Hoppa tata. Gülüm sana. Öndeki araba kopuyor. Hoppa.
Gülce var. Gülce'yi de çok uzun zamandır takip ediyordum. Gülce'nin yaptığı ve açtığı rasta saçları pişmaniye <laughs> gibi olmuyor. Bildiğim kadarıyla isteyen ve düşünen varsa yani hani Gülce'yi takip edebilir. Hala devam ediyor diye biliyorum rastalamaya. Çünkü gönül verdiği ve sevdiği bir şey. Kendi saçlarını da hatta Gülce rastalayıp açtı ve o tekrar rastadan açtığı saçlarını kullandı yani, onu da biliyorum. Öyle pişmaniye gibi olmamıştı saçları. Düşünen varsa araştırıp, İzmir'deydi, taşınmadıysa, başka bir yerlere gitmediyse sosyal medya hesaplarından bulabilirsin Gülce'yi. Direkt zaten rasta ile ilgili bir şeyler arattığınızda rasta işleri olarak çıkıyor kendisinin hesabı. Gayet başarılı rasta yapıyor, çok güzel yapıyor ve açtığı zaman da dediğim gibi pişmaniye gibi olmuyor. Ama ben o kadar kendi emeğimle yapmak istedim ki bir de hem İzmir'e gitme şansım da yoktu. Ben bunu Gülce'ye yaptırmak istiyordum. Ben tabii bayağı bir tiftiğim için saçlarımı <laughs> açtığımda pişmaniye etkisi oluşacaktı. O yüzden ben de zaten açmak da istemiyordum. Dedim bunun geri dönüşü zaten bay bay olacak. O yüzden rastaladım. Bayağı da kullandım dediğim gibi. O çok da hoşuma gidiyordu. Herkes de bayılıyordu yani. O ne kadar güzel rastaların var falan. Aradaki bazı saçlarımı açıp beyaz renge kadar çevirmiştim. Böyle fil dişi gibi bir renge döndürmüştüm. Biraz farklı renkler vardı. Uçlara doğru sarımsıydı falan. Ondan sonra bayağı da bunu kullandım. Dedim zaten yazda geliyor. Keseyim. Direkt kazımak istiyorum fakat herkeste şöyle bir şey var. Yapma, birazcık saçın kalsın bari. Bak çok güzel kısa saç modelleri var. Onlardan yap. Sakın kazıma saçlarını. Sen deli misin? Birazcık saçın olsun, o olsun, bu olsun derken tamam dedim ya, lanet olsun, birazcık saçım olsun. Tamam, tamam, tamam olsun. Ondan sonra ben rastaları kökünden kestim. Sonra bereyi taktım ve bir erkek kuaförüne gittim. Çünkü istediğim hiçbir modeli <laughs> kadın kuaförleri kesemeyecekti. Erkek kuaförleri sürekli yaptıkları için o erkek tıraşı saçları çok daha iyi el işçiliği Var. Bir arkadaşımın kuaför arkadaşı vardı. Sağ olsun o da bana çok yardımcı oldu. Hani müşteri almıyordu o saatte. Ben tek başıma gidiyordum ve beni saçlarımı istediğim şekle göre kesiyordu. İlk kestirdiğim halini de koyacağım buraya. Ondan sonra bir süre böyle devam etti. Ne kadar devam etti? Mart ayında kestirmiştim. Nisan, Mayıs, herhalde Haziran ya da Temmuz, hatırlamıyorum. Yani onu böyle çok uzun bir süre kullanmadım. 3-4 ay kadar kullandım o saçı. Sonra dedim ki tamam, zamanı geldi. İnsanların gözü kısa saça da alıştığına göre ben dedim kazıyım bunu, yapayım artık. Ablamla dışarıdaydık, böyle biraz parkta falan oturduk. Dedim kanka ben saçlarımı kazıyacağım. Bugün mü dedi. Evet dedim, bugün eve gidince. Gittim şeyi şarja taktım makinayı. Doldurdum şarjını. Banyoya geçtim aynanın karşısına. Ondan sonra tutam tutam kazıdım onları. O kadar zevkliydi ki. <laughs> Kazıması çok zevkliydi. Onun da videosu var. Videosunu bulursam belki onu koyarım. Yani bir videosu vardı. Bulursam belki onu koyarım. Kazıma anının da videosu vardı. Ama hatta ilkinde böyle çok ayna gibi kazımamıştım herhalde. 2 numara falan mı yapmıştım? Ya da 3 numara mı yapmıştım böyle? Böyle bir şey yapmıştım. Çok full kazımamıştım. Ondan sonra kazıdım. Böyle tam ayna gibi. Sıfır bildiğin. İlk dediğim gibi ilk soru şey, depresyonda mısın olmuştu. Hayır, hayatımın en iyi dönemlerinden birisiydi. Yani bir hedefim olduğu için oraya varmış olmanın mutluluğu da vardı tabii ki. Yani benim için dediğim gibi bu bir hedefti çünkü. İkinci bir soru, hasta mısın? Dediğim gibi yo değilim, gayet sağlıklıyım. Ruhsal olarak da <laughs> gayet sağlıklıyım. Tahtalar eksik kabul. Onda sıkıntı yok. Biraz delilik her zaman iyidir abi. Bir üçüncüsü de gerçekten hani artık böyle cinsel yönelimlere varan sorulardı. Yani abi saçını kestiren herkes kendi cinsine ilgi duyacak diye bir şey yok ki kadınlar için yani. Bir sürü kadın var saçlarını kestiriyor, karşı cinse ilgi duyuyor. Bir de bu soruyla tabii ki hani bunu insanlar direkt soramıyorlar ama. Niye soramıyorsun? Hasta mısın diye küt diye sorabiliyorsun bana. Hastalık kolay bir şey mi? Hastalığı sorabiliyor ama bunu cart diye soramıyor. Böyle fısır fısır kendi aralarında böyle soruyorlar, dedikodu dedikodu diye. <laughs> Sence böyle mi? Böyle mi? Sence böyle mi? Hani şeyler böyle. Senin yüzüne gelip kimse diyemiyor ama. <laughs> Neyse, komik. Bir de mesela saçlarım ilk kestirdiğimde, yani böyle kazımadığım zaman da erkek tıraşı modelleriyken böyle bir tık uzun. O zamanlar <laughs> çok erkek zannediyorlardı. Hani ben kazıdığım zaman öyle olacağını düşünüyordum, öyle zannederler diye. Saçlarım ayna gibi böyle kafa cavlak parlıyor <laughs> bildiğin. Saçlarım böyle kafa ayna gibi <laughs> parlıyor. Ya bir kişi erkek zannetmedi beni o zaman. Ama saçlarım normal şeyken, uzun erkek tıraşıyken daha çok erkek muamelesi gördüm ben. Hani beyefendi falan diyenler oldu.
Nasılsın beyefendi?
Yani yüzüme baktığında da çok beyefendi gibi değilim ama özellikle böyle yazın tişört giydiğim dönemlerde daha şeydi yani. Öyle zannediyorlardı. Petrole giriyorum, pompacı diyor ki abi böyle gel. Camdan kafa <laughs> görünüyor bir tek çünkü. Geliyorum abicim. <laughs> Sıkıntı yok. Ama saçlarım kazılıyken hiç böyle bir şeye maruz kalmadım. Hani hiç de erkek zannetmediler o dönem. Bana çok ilginç gelmişti mesela. O zaman daha çok erkek zannederler diye düşünüyordum. Öyle bir şey yaşamadım. Ama saçlarım daha böyle bir tık uzun erkek tıraşıyken çok fazla erkek zannediyorlardı. Umursuyor muydum? Hayır. Ama böyle şeylere alınmam. Şey zannediyor olabilir yani. Fark edememiş olabilir. Bu benim için kırıcı ya da incitici bir şey değil. Böyle çok anılarım oldu. Sonra artık böyle bir tık uzatayım istedim. Tabii ama yine ben duramadım. Yanları falan yine kazıdım. İnsanların birçoğu da ya nasıl kesti o saçlarını, ay ne kadar saçma falan diye düşünürlerken bir kısmı çok beğendi, bir kısmı yadırgadı, bir kısmı helal olsun dedi. Yani bir kısmında da şöyle bir şey oldu. Vallahi çok istiyorum ama cesaret edemiyorum. Nasıl cesaret ettin? Yani sen bunun adını ister cesaret de ister başka bir şey de bilmiyorum. Yapabilirsin ya. Yani benim yapabildiğim bir şeyi sen niye yapamıyorsun ki? Benden senin ne eksiğin var? Sadece şunun bilincinde olmak gerekiyor. Ben bunun bilincinde olduğum için, bunun daha doğrusu bilincine varabildiğim için. Sağlıklıysan abi her şeyin şeyi var yani. Saç bu uzar abi ya. Bu kadar dert etmeye gerek yok. Bunu bildikten, bunu bilip inandıktan sonra yani bu kadar maddesel şeylere bu kadar anlam yüklemenin manası yok. Yani oy saçım bozuldu. İşte şimdi o yüzden dedim ya gülüyorum. Saçma geliyor. Yani bunlar basit şeyler ya. Bizim hayatımız bunlardan ibaret değil. Biz sağlıklıysak her şeyi yapabiliriz. Her şeyi de başarabiliriz. Ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. Hani eğer bunun adı cesaretse, eğer cesaretiniz yoksa hayallerinizi başka insanlar yaşarlar. Dolayısıyla belki biraz cesaret etmek gerekiyordur. Ha, ne dersiniz? Bugün de size bunu anlatayım dedim dostlar. Görüşmek üzere yeni bir videoda. Sevgiyle kalın. Bay bay.